Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'e Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz. Sevgili boğa burçları, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için şöyle e, Eylül ayı içerisinde bir aylık süreçte iş hayatı, aşk hayatı, sağlık durumunuz ne yönde ilerleyecek? Bununla alakalı kahve falı açılımı yapacağım. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır, bağlama yapılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Kafanızdaki sorulardan kurtulmak istiyorsanız, merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız, gelecekten haber almak istiyorsanız özel açılım şart. Sizleri mutlaka özel açılıma bekliyorum. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim, videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz, yer ayırtabilirsiniz. Şimdi genel yorumumuza dönüş yapalım sevgili boğalar için efendim. Şöyle açmadan önce gözyaşı döken boğa burçları var sevgili gözyaşı döken boğalar. Fazla sıkıntı etmeyin efendim, gözyaşı döküyorsunuz. Özellikle de içsel gözyaşı döken beyler ağırlıkta, arkasında da bayanlar çıkmış açıkçası. İçten, içten gözyaşı döken sevgili boğa burçları var. Efendim feraha doğru gideceksiniz. Özellikle de aşk hayatında e, içsel olarak gözyaşı döken boğa burçları var. Murada eremedik, işte istediğimiz olmadı, bir türlü tutturamadık gibi duygu düşüncede olan boğalar var. Sevgili boğa burçları, biraz kafalarınız karışık çıkmış bazılarınızın, tabii hepinize söylemiyorum. Sevgili boğalar, adında C harfi olanlar sıkıntı içindesiniz. Bir üç ay kadar sabretmeniz lazım. Efendim ondan sonra feraha ereceksiniz. Bir şekilde yolunuz açılıyor. Yolunuz açılıyor, aydınlanacaksınız sevgili adında C harfi olanlar, L harfi olanlar, onlar da aynı şekliyle bir üç ay sabretmeniz lazım efendim. Adında M harfi olanlar, siz de az kalmış. Az kalmış, bir ay diyebileceğim, belki de bir ay diyebileceğim feraha ereceksiniz. Hemen yanınızda küçük bir at çıkmış. Küçük bir at, murada ereceksin. Küçük bir murat gelebilir size. Murada ereceksiniz. Bolca kurtçuklarınız çıkmış. Hedefe ulaşacaksınız. Hedeflerinizin peşinden koşacaksınız. Hedeflerinizden vazgeçmeyeceksiniz. Sevgili boğa burçları, geçmişten sizi düşünenler var. Unutamamış olanlar var. Geriye dönüş yapmak isteyenler var açıkçası. Siz biraz kararsızsınız. Bazılarınız kararsız kalmış. Bir dilek tutun efendim. Dilek tutun sevgili boğalar. Dileğiniz kabul olsun efendim. Yollarınız açık çıkmış. Yollarınız açık. üç ay.
Bir üç ay sıkıntınız var. üç ay sonrasında üstünüzdeki kara bulutların tamamı gidecek. Eğer iş başvuruları yaptıysanız gel başla çalış diyebilirler size sevgili boğa burçları. Şans var efendim sizde. Hane içerisine bir şans gelebilir. Miras gibi. Miras gibi şans gelebilir. Beklemediğiniz yerden kapılar açılabilir. Murat ağaçlarınız kendini tekrar yeşermiş bir şekilde göstermiş durumdalar. Haneye aydınlık doğacak efendim. Bolca kelebekleriniz çıkmış. Hayaller gani gani sizde sevgili boğa burçları. İş hayatıyla alakalı biraz inişli çıkışlı vermiş, kara kara düşünen boğa burçları var. İş hayatıyla alakalı alacaklı olan boğalar var. Biraz beklemedesiniz efendim. Bir üç ay hakikaten sizin için bir sabır dönemi. Sabredin. Sabrın sonu selamet olacak sizler için. Bir aylık süreçte isteğiniz gerçekleşecek mi? Şöyle bakalım efendim. Evet, gerçekleşecek görülüyor. Gerçekleşecek. Hızlı ilerledi. Hızlı ilerlediği için gerçekleşecek görülüyor. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Bu videomun da sonuna geldik. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.